Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar e, yeni video yayında şu an. Bu akşam biliyorsunuz Beşiktaş'ın maçı var. Shakhtar Donetsk'le deplasmanda. Bakalım bizi yine üzecekler mi? Ki benim beklentim yine aynı maalesef. E, <laughs> yine karşılıklı gol olur bence. Yani bir tane atarız yani. Yine sonuçta bir Rafa Silva'mız var, Tammy Abraham'ımız var ama kanadımız yok. Kanat yok arkadaş. Yani bir kanat transferi bu kadar mı yapılamaz? Yani inanamıyorum gerçekten. Videoyu izleyin arkadaşlar. Ee, bayağı hem Cuma'nın hem bugünün maçlarını paylaştım. Ee, şu an kanalda yayında, beklerim. Dünkü videolar, e, Salı çarşamba için yaptığım video gayet başarılı geçmiş. Umarım takip etmişsinizdir. Ee, umarım bu da güzel geçer. Güzel kazanırız. Perşembeleri genel olarak çok gollü geçer. Çok maç var, çok seçenek var. O yüzden onların arasından bir eleme yaptım. İzlerseniz güzel olur diye düşünüyorum. Görüşürüz.